Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Sıla.
Ben Fırat.
Bir like alan kazanır daha hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz bu formatta sizin like'larınız, sizin oylarınız kapışmanın sonucunu belli ediyor. Geçen hafta magazin muhabirlerini taklit etmeye çalışmıştık.
Evet.
Hakan ve ben bir takımdık. Sıla ve Fırat bir takımdı. Sizin oylarınızda Sıla ve Fırat geçen haftaki kapışmanın birincisi oldular. Kendilerini tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Biz de tebrik ediyoruz sizi.
Biz de tebrik ederiz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Müthiş performans.
Seni de tebrik ediyorum Hakan'cığım. Ve arkadaşlar size çok teşekkür ediyoruz. Like'larınızla bizi onurlandırdınız.
Evet. Ben ilk kez kazanan takımda olabildim.
Yani ben de elimden geldiğince kazanmaya çalışıyorum.
<laughs>
Ama sizin like'larınız sayesinde yine bu haftada kazandık. Tekrardan hepinize kocaman teşekkürler.
Bu hafta rakibiz.
Evet arkadaşlar, bu hafta üçümüz bireysel performanslar yapacağız ve konumuzda ünlüler gibi hava durumu sunmaya çalışacağız.
Evet.
Bakalım nasıl yapacağız, gerçekten çok merak ediyoruz. Arkadaşlar videoyu izledikten sonra zaten butonları göreceksiniz. Kimin kazanması istiyorsanız o butona tıklayın. Mobilden bana arkadaşlar zaten linki görecek aşağıda.
Aşağıda.
Ve çıkan videoyu likelayın. Yani bu video değil, butondan sonra çıkan videoyu likelamanız gerekiyor.
Aynen.
Ve böylece de kimin kazandığını gelecek hafta bakacağız. O zaman başlayalım performanslara.
Hadi başlayalım.
İzleyici hoş geldin. Kuşum Biden'la Havalar Ne Olacak programı hemen başlıyor. Gördüğünüz gibi yurdun Karadeniz kısmı her zamanki gibi yağmurlar yağacak, yağmurlar yağacak, her taraf ıslanacak, fındıklar yeşillenecek, herkes de onları yiyecek. Gördüğünüz gibi Karadeniz'de havada değişen bir şey yok anne. E bacım geldik şimdi Ege'ye. Ege'de yer yer gördüğünüz gibi bazen de yemiyor. <laughs> Yer yer sıcak havalar var. Yüksek basınç gelecek. Alçak bir basınç gelecek. Nefret alçak basınç sevmem. Alçak basınç gelmesin bacım oraya. Oradan sonra geldik Aydın şehri ki en sevdiğim şehir Aydın. Aydınlı mısın bacım sen de diyorum. Ve müthiş havalar Aydın'da. Gölgede 39 derece bacım. E bacım geldi sıra Marmara'ya. Ne eksiği var Marmara'nın? Hemen bakıyoruz. Ay Marmara yanıyor. Çöl sıcakları var. Alarm veriyorum. Kırmızı alarm. Evden çık. Tamam. Evden çıkmayacağım bacım. Ne varsa üzerinden çıkartacaksın. Buzları böyle yağacaksın yağacaksın. Evden çıkmak yok bugün. Yok sen evden çıkmak. Her şeyi kapat. Al kuşunu tavuğunu. Çık oradan. Çıkma oradan. Bacım hava nasıl olursa olsun senin havan güzel olsun. Karlar düşer. Düşer düşer ağlarım bacım. Hep ismini, hep ismini anarım.
Yayında mıyız? Ha. Yaldız ben. Şimdi size havanın durumunu sunacağım. Biliyor musun? Kalbim duraksız. Önce Marmara. Marmara bölgesini sunacağım. Marmara'da sıcaklık 16 derece. Hissedilen 20 diyorlar ama ben hissedilen sıcaklığa inanmıyorum, biliyor musun?
Bitti Marmara bitti, şimdi Akdeniz bölgesine geçeceğim. Güzel elbiseleri giyip kuşanacağım. Akdeniz bölgesinde 25 derece sıcaklık var. Güzel elbiseler giyin. Senin önünden geçip sana bakmayacağım. Çok güzel giyinin, tamam mı? Ben çok güzel giyiniyorum biliyor musun? Beni yanlış anlamasın, yüreğimi dağlamasın. Şimdi Doğu Anadolu bölgesinde ben çok üşüdüm. Burası buz gibi ama biliyor musun? Açsanıza bir. Açsanız ya bir biraz. Kalbimi kırsın gönlü alsan. Doğu Anadolu bölgesi de çok güzel. Yağış yok, kar yok biliyor musun? Ne yapayım şimdi, gideyim mi ben? Gideyim mi? Ben o yere canımı, ömrümü, hayatımı, seve seve her şeyimi. Hisli kadınım biliyor musun? Ondan. Beni alsınlar. Alsın biri. Nerede? Delikanlım nerede? Delikanlım. Heh. Selam ilkbahar, ben geldim.
Herkese merhaba. Küçük Emran'la acı havalara hoş geldiniz abi. Bugün Marmara'da biraz yağmur, Ege'de biraz sıkıntılı. Ama Türkiye geneli fena değil abi. Halil abi, Marmara bölgesi nasıl? Yağmur var. Yağmur var. Sağ ol Halil abi. Her yerde yağmur var. Ama ben yuva sıcaklığı istiyorum abi. Peki Ege bölgesinde bakalım havalar nasıl? Ah, İzmir karlı sanki abi. Nino. Ben hiç kar görmedim abi. Her yerde kar var. Ama bende sıcaklık yok abi. Hayır! Şimdi Akdeniz bölgesine baktığımız zaman Adana yine cehennem. Adana merkez yanıyor herkes, değil mi Halil abi? Yangın var. Yangın var. Bence de yangın var. Benim de yüreğimde yangın var abi. Biliyor musun? Trakya bölgesinde ise insanları gibi eğlenceli bir hava var abi. Abi orada havalar kopuyor be abi. Neşenim, neşenim. Ben bugün yine neşeliyim, neşeli. Evet arkadaşlar, performansları gördünüz. Herkes elinden geldiğince en iyisini yapmaya çalıştı. Hangimizin daha iyi yaptığını düşünüyorsanız hemen butonlara tıklayın ve o videoyu likelayın. Bekliyoruz arkadaşlar like'ları.
Mobil lamba arkadaşlar dediğimiz gibi aşağıda zaten bulabilirler linkleri.
Aynen.
Şu an likelayabilirsiniz arkadaşlar.